Burada. Beyaz keçi.
Evet, yedi, aferin.
Ama bir şey daha burada.
Gel buraya gel.
Akım. Akım keçi.
Gel, niye gelmiyorsun, gel.
Akım. Keçi yedim mi?
Gelmiyor gelmiyor.
Keçi yedim. Akım.
Yedi mi onu da?
Bir tane bir tane.
Hadi gel, ben sana bir tane daha vereceğim. Al.
Elime
Yok sen vermez, yapmaz.
Hadi elime geldi.
Kızmaz oğlum.
Baba sana.
Al bakalım keçi.
Mamayı yerken
Bu keçi sevmedi. Sen hadi beyaz keçiye ver, gel. Biz nereye geldik bugün? Bir at çiftliğine geldik. Hadi atları görmeye gidelim içeriye, gel. Tunahan, sen at mı biniyorsun? Sen ata mı biniyorsun anneciğim? Tunahan, atlar çok tatlı değil mi? Baksana. Evet, bir tane daha bulduk. Evet, bir at daha bulduk. Hadi ileri gidelim bak, orada da var bir sürü at. Evet, bir at daha var orada. Fırtınaymış ismi de. Evet, atı gördük. Hadi gel arka tarafa da gidelim. Orada da atlar varmış, gel. Evet, çok tatlı bir at bak. Ha, baksana Tunahan. Çok güzel bir at bu.
Merhaba.
Merhaba mı?
Oh, yaşasın. Ne
Sevdin mi sen bu atı? Ay elleme onlar, pis pis onlar, pis, elleme anneciğim onları. Bakalım atı bak, çok güzel bir atmış bu. Bu midilliymiş. Hadi gel çıkalım artık.
Hadi
Hadi köpeklere gidelim. Hadi koşalım, köpeklerin yanına gidelim. Bak köpek havlıyor Tunahan. Ay bak köpeklere, kocaman köpek bunlar.
Hay hava köpekler.
Ay bak. Oy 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 oy. Kavga ettiler, gördün mü? Bir kurt köpeği bak. Ama bu tabii çok havlıyor.
Hadi.
Evet, burada da keçiler var.
Hadi
Bak keçi hemen senin yanına geldi. Görüyor musun? Seni görünce geliyor. Bak geldi.
Merhaba. Akım keçi.
Ot mu verdin keçiye sen? Anneciğim, keçiye ot mu verdin?
Merhaba.
Merhaba keçi. Bak keçi yemek yiyor. Karnı çok acıkmış.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Kedi senin bunu.
Sevdin mi? Hadi gel bir de buradaki beyaz keçiye bakalım.
Gel biraz Hadi gel hadi.
Hadi gel beyaz keçi. Bak Tunahan seni çok sevmiş.
Hadi hadi gel hadi gel. Hadi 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 gel bakın.
Ama gelmiyor Tunahan. Çok yorulmuş galiba bu keçi. Gel ördeklere de bakalım.
Anne çok tatlı.
Evet, ördekler de var burada. Çok tatlı ördekler. Bak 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 yapıyorlar.
Hadi bir çabuk. Hadi hava yapalım. Hadi hava yapalım.
Ama bak tavukları kapatmışlar. Hava soğuk. Bak bak buradan göstereyim sana gel. Gel Tunahan bak. Bak. Buraya koymuşlar tavukları.
Merhaba.
Merhaba, parmağını uzatma. Hadi gel.